Yani Onuachu transferi geçen seneki Onuachu transferi söylentilerine dönmeye başladı mı?
Yani başlamamasını umuyoruz. Yani bana ben transferin bittiğini düşünüyordum. Yani bu transferin e, Trabzonspor lehine sonuçlanacağını düşünüyordum ve öyle de bilgiler geliyordu ama günün sonuna baktığımız zaman farklı gündemler de geliyor. Sanıyorum yani bu transfer bitecek. Yani ödeme ile alakalı bana göre bir şey var. Ödeme takvimiyle alakalı bir durum söz konusu.
Ödeme takvimine mi kaldı?
Ya bana göre öyle. Ben öyle düşünüyorum. Yani benim edindiğim bilgiler o şekilde. Ödeme takvimiyle alakalı biraz sıkıntılar var. Trabzonspor bir ödeme takvimi periyodunda bu şey ödemek istiyor. Zaten son dönemlerde Trabzonspor'un yapmış olduğu trans, transferlere baktığımız zaman da bir ödeme takvimi çerçevesinde bu transferleri çözmeye çalışıyor. Direkt nakit peşin değil de taksitler halinde e, almaya çalışıyor. Tabii İngiliz kulübü de biraz tok bir kulüp olduğu için herhalde o ülkede zaten ekonomik sorun diye bir problem yok. <laughs> Onlar da herhalde parayı peşin istiyorlar. Öyle bir durum var ama bana göre artık sonuçlanması lazım transferin. Yani çok gündemi meşgul etmesini doğru bulmuyorum.
Ya uzadıkça da başka takımlar.
Trabzonspor camiasının enerjisini alıyor yani.